Fx'in 3. dereceden bir polinom fonksiyonu olduğu söylenmiş. Bakın bir kökümüz k. Diğer kökümüz eksi 1. Eksi 1 teğet olduğu için çift katlı kök var demek ki. Bu durumda ben fx'i a çarpı x artı 1'in karesi çarpı x eksi k olarak yazacağım. Burada dikkat ederseniz 3 noktasında eğim 0'mış. Yani f türev 3'ün değeri 0'a eşitmiş. Demek ki türevinde bir kökümüz 3 olmalı. Şimdi arkadaşlar ifadenin türevini alalım. A çarpı 2x artı 1 çarpı x eksi k artı a çarpı x artı 1'in karesi. Burada x yerine 3 yazınca 0 oluyor ama hem a değerimiz var hem k değerimiz var. Onun yerine ortak çarpan parantezine alalım. Diyoruz ki a çarpı x artı 1'ler ortak. Bu durumda burada 2x eksi 2k kaldı. Burada ise birini aldığım zaman x artı 1 kaldı. Burada a çarpı x artı 1 çarpı 3x eksi 2k artı 1 oldu. Arkadaşlar buranın sonucu 0 yapan değerlerden biri x'in eksi 1 olduğu değer. Diğeri ise x'in 3 olduğu değermiş. Demek ki burada içeride x yerine 3 yazarsak sonucumuz 0 olmalı. Bu durumda 9 eksi 2k artı 1 eşittir 0'dan 2k'nın değeri 10'a eşit olacak. K değerimiz 5 olmak zorunda olacaktır.